Photoshop eğitimimizin üçüncü dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle Photoshop'ta Layers yani katman panelini tanıyacağız ve katman mantığını öğreneceğiz. Hemen çalışma panelleri bölümümden Layers panelime tıklıyorum. Eğer siz de bu çalışma panellerinizde görünür halde değilse bir önceki dersimizde öğrendiğimiz gibi Windows menüsünden Layers'a tıklayarak bunu görünür hale getirebilirsiniz. Buradan çıkış yaptım. Şimdi gelelim panelimizi incelemeye. İlk olarak bu objelerimizin yanında bakın zaten hem ön izlemesini hem de burada ismini görüyorsunuz objelerimizin teker teker. Bunların yanındaki bu göz işaretinin ne anlama geldiğini öğrenmekle başlayalım. Bu objelerimizi görünür hale getirmek ya da gizlemek için kullanılır. Ben örneğin kare objemi buradan gizlemek istiyorum. Dikkat edin, silmek istiyorum demiyorum. Gizlemek istiyorum. Gizledim. Bu ne işe yarıyor? Avantajları nelerdir? Şu avantajı var arkadaşlar. Siz profesyonel bir çalışma yapıyorsunuz ve çalışmayı gönderdiniz. Sizden şöyle bir e, istek geldi. Dediler ki ben bu çalışmanın bir önceki hali daha hoşuma gitti. Bu haline dönmek istiyorum. Eğer siz bunu katmanlardan tamamen silerseniz ne yapmanız gerekiyor? O işlemi bir daha yapmanız gerekiyor. Ama gizlerseniz bu şekilde tek bir hareketle o çalışmanın o bölümünü görünür hale getirebilirsiniz. Peki gelelim katmanları isimlendirmeye. Burada objemin üzerine tıkladım. Bakın zaten hemen aktif hale geldi. İki kere tıklarsanız bu artık isimlendirilebilir hale geldi. Zaten mavi şeritten de editlenebilir olduğunu görüyorsunuz. Örneğin buna şimdi kare bir yazalım mesela. Sonuna bir, bir ekleyelim. Enter'a bastım ve artık ismi kare bir oldu. Aynı şekilde üçgene yapalım. Üçgene tıkladım. İsminin üzerindeyken dikkat edin ama bu ön izlemede yaparsanız daha sonra göreceğimiz farklı bir panel açılır. Bunları renklendirme işlemlerinde göreceğiz. İsminin üzerinde iki kere tıklarsam bunu da üçgen bir yapalım ve şimdi de daireye geldim. İsminin üzerinde daireye iki kere tıkladım ve bunu da daire bir dedim. Bu şekilde istediğim ismi objelerime verebilirim arkadaşlar. Gelelim katmanlarımı nasıl sıralamaya. Sizin çalışma panelinizde katmanlarınız hangi sıradaysa Sayfanızda da e, objeleriniz o şekilde sıralanır arkadaşlar. Dikkat ederseniz benim en üstte burada kare objem var. Bakın kare objem en üstte. Ortada üçgenim var. Evet, ortada üçgenim var. Ve sonda da en altta da dairem var. Dediğim gibi katmanlarımız çalışma panellerinde hangi sıradaysa, Layers panelinde hangi sıradaysa sayfamızda da o şekilde gözükecek. Gelelim şimdi ben tekrar bu yeşili bu hizaya alıyorum ve size farklı bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben buradan yapmayacağım. Bakın şimdi çalışma sayfamın içerisinde daireme tıkladım. Daire objem gel. Bakın seçili hale geldi burada, dikkat ederseniz. Kareme tıkladım. Bakın karem seçili hale geldi çalışma panelinde. Yine üçgenime tıkladım ve Layers panelimde üçgenim seçili hale geldi. Bunun olmasını sağlayan şey ne arkadaşlar? Bunun olmasını sağlayan şey kontrol panelindeki Auto Select bölümümüz. Yani otomatik seçim bölümümüz. Ben şimdi buradaki bunu pasif yaparsam, şu anda aktifti, bakın pasife çevirdim. Hangi objem seçili? Üçgen. Kareye tıklıyorum. Bakın şu anda tıkladığım halde çalışmıyor. Yani kareyi seçemiyorum. Daireme tıklıyorum. Hayır, dairem de seçilmiyor. Şimdi tekrar bunu aktif yaptım ve kare objeme tıklıyorum. Bakın seçili hale geldi. Daire seçili hale geldi. Burada iki seçeneğimiz var. Birazdan önce şimdi layer'ı tanıdık. Birazdan da dersin ilerleyen bölümlerinde de grubu tanıyacağız arkadaşlar. Ama önce gelelim buradaki bölümleri tanımaya. Hepsini tanımayacağız. Bazı bölümler ileriki derslerin e, konusu. Ama şu e, özellikle bu üç bölümü sizlere göstermek istiyorum. Bakın burası bir grup yaratıyor. Create a new group diyor zaten. Üzerine geldiğiniz zaman üstünü görüyorsunuz. Burası yeni bir katman yaratıyor. Ne demiştik? Her bir objemin ayrı bir katmanda olması lazım. Tıpkı bir puzzle'ın parçaları gibi. Ki ben çalışmamdaki her bir objeye ayrı ayrı müdahale edebileyim. Bu yeni bir katman yaratıyor ve bu da istersem yarattığım katmanı siliyor. Hemen bir tane örnekle bunları görelim. Önce yeni bir katman yaratalım buradan. Bakın boş bir katman yarattım. Artık ben bunun içerisine istediğim objeyi çizebilirim. Bunu siliyorum hemen delete layer diyerek, bakın bana bunu emin misin silmek istediğine diye soruyor. Evet diyorum ve bakın buradan katmanım silindi. Ve gelelim son olarak da grup yaratmaya.
Şimdi grup yaratmanın arkadaşlar birden fazla yolu var. Öncelikle bu gruba bastım. Bunu aynen bilgisayarınızdaki masaüstünüzdeki bir klasör gibi düşünebilirsiniz. Ben bu klasörü yarattım şu anda ama bu klasörün içi boş arkadaşlar. Ben bu klasörün içerisine hangilerini, hangi katmanlarımı atmak istiyorum? Örneğin dairemi bakın tuttum. Mouse'un sol tuşuyla basılı tutarak tuttum. Zaten bakın grubun etrafında bir mavi çerçeve oldu. Onun içerisine bıraktım. Aynı şekilde üçgenimi de şimdi taşıdım. Sadece kareyi dışarıda bıraktım. Karem dışarıda. Hatta bakın buraya tıklarsam grubumun içerisinde de hangi katmanlarımın olduğunu görürüm. Eğer ben bu grubu da isimlendirmek istersem yine katmanımı nasıl isimlendiriyorsam iki kere tıkladım ve buna da objelerim diyelim şimdilik. Siz tabii ki istediğiniz çalışmayı buraya isimlendirmeyi yapabilirsiniz. Şimdi gelelim buradaki layers'ı tanımıştık az önce. Grubu tanımaya. Grubu seçtim. Bakın şimdi burada grubu geliyorum ve gördüğünüz gibi iki objeyi aynı anda taşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın iki objeyi aynı anda taşıyor. Kareye gelirsem kare tek başına, evet AutoSelect'te grup seçili ama objelere yine tek tek müdahale edebiliyorum. Bakın kareyi seçtim. Kareyi ayrı taşıyorum. Grubu geldi. Grup ikisi bir arada. Çünkü ne var benim objelerimin içerisinde? Tıkladım. Üçgenim ve dairem var. Peki başka türlü grup nasıl yaratabilirim arkadaşlar? Ben buna tıklıyorum ve iki objemi de seçerek Shift tuşuna basılı tutarak iki objemi seçtim ve bunu grubun dışına çıkartıyorum arkadaşlar. Şu anda objelerim boş, klasörüm boş. Hatta bu klasörümüzü de silelim, hem de pratik yapmış oluruz. Klasörümü seçtim. Silme tuşuna bastım. Bakın artık klasörüm yok. Ben hangi katmanlarımı gruplamak istiyorsam, bakın bu iki katmanımı Shift tuşuna basılı tutarak seçtim ve Command G, P C kullanan arkadaşlarım için C T R L G kısa yoluyla bu şekilde gruplandırdım. Bakın hemen açalım klasörümüzü. Burada nedir? Klasörün içerisinde tüm objelerimizi görebiliyoruz. Peki şu anda burada görmek istediğimiz, görmemiz gereken bir tane daha bölüm kaldı. O da opacity bölümü, yani opaklık bölümü. Ben üçgenime tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi Burayı tekrar bir layer haline getireceğim ki üçgenimi ayrı seçmek istiyorum. Üçgenimi seçtim. Ve burada opacity bölümünden bunun opaklığını yani saydamlığını düşürmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bakın objelerimin saydamlığını da buradan istediğim gibi ayarlayabiliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, zili bildirimi açmayı, yorum yapmayı ve videomu paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.